Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kütür kütür salatalık turşusu yapıyorum. Şimdi hemen yapım işlemine başlayalım. Sarımsaklarımı suya batırıp iyice güzelce hepsini soydum. Biberlerimi yıkadım. Gördüğünüz gibi hemen kavanozuma biraz sarımsak, biraz biber attım ve yıkamış olduğum, hazırladığım kornişon salatalıklarımı güzelce kavanozuma dolduruyorum. Arada bir 3-4 tane sarımsak ekliyorum. Biber ekleyerekten kavanozumu bu şekilde dolduruyorum. Şöyle biberlerimi de hemen bir avuç biber attım. Bu şekilde kavanozumu dolduracağım arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyor olacağım. Şöyle bir kavanozumu sallıyorum, boşluk kalmasın diye iyice bir doldurdum kavanozumu. Kornişonları mutlaka 2-3 saat suda bekletin, yoksa turşunuz bulanık olur. Kornişonda çok toprak kalıyor. Şöyle sarımsaklarımı koydum, biraz da biber koydum. Böyle, benim bu kavanozum 10 kiloluk. 10 kiloluk kavanozuma yarımlık kavanozda yarım kilo kadar sirke ekledim. Yemek tuzundan az fazla olacak şekilde kaynar suyumla tuzlu suyu kaynattım. Kaynar bir şekilde salatalıklarımın üzerine döküyorum. Üzerine çıkana kadar. Şimdi hemen ağzını güzelce sıkıca kapatıyorum. Ağzı vakumlanmış oluyor. Bir de değerli kardeşlerim, diğer kavanozlarıma da aynı işlemi uyguladım. Bu şekilde 4 tane büyük kavanoz turşu koydum. 1 kiloluk kavanozlarıma da yapmak isteyen kardeşlerim olursa diye onun da videosunu çektim. Şimdi sizlere de değerli kardeşlerime göstereceğim. Bu büyük kavanozuma aynı şekilde doldurup diğer kavanozuma uyguladığım işlemi uyguladım. Şimdi hemen 1 kiloluk şişelerimi şöyle 1 kiloluk olan şişelerimi salatalıklarımı biber, sarımsak şekilde doldurdum. Kaynatmış olduğum böyle yarım çay bardağı sirke ekliyorum her 1 kiloluk kavanoz turşuma. Hepsine de aynı şekilde yarımşar bardak ekledim. Kaynatmış olduğum tuzlu suyumdan da üzerlerine gelecek kadar doldurdum. Kavanozlarımın ağzını kapattım. Vakumlama işlemi yaptım. Deneyecek olan kardeşlerime şimdiden afiyet olsun. Turşularımı her yıl böyle yapıyorum. Kütür kütür salatalık turşusu oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Böyle çok daha lezzetli salatalık turşuları.